Yok. Aynen, arkamızdan bize şey yapacak. Ha, adam geliyor, adam geliyor. Gel gel gel. Bak biri orada biri burada koşuyorlar. Sola mı atıyor sağa mı? Helal. Nice nice. Nice. Çok iyisin. Asist geldi bana da. Aşağıdakileri göremedim ki. Hadi koşalım Kürşat, öleceğiz yoksa. Aha, açıktalar. Ya nasıl düşmediler ya? Çok vurdum ona ya. Ben sağdan devam ediyorum. Yakın oynayalım birbirimize. Kilin geldi mi bu arada? Kayayı vurdum. Kayayı vurdum bu arada kanka. Şu kaya temiz. Ben oraya doğru koşuyorum. Atlasana aşağıya nerede?